Sizi düşünen birileri olmasını, daha çok sevilmeyi, daha güvende olmayı ister miydiniz? Hangi canlı istemez ki? En çok da onlar. Sessiz Dostlar. Sessiz Dostlar, veteriner hekim Elif Köse'nin sunumuyla Sessiz Dostlar.
Baybars Hocam biz de aşı yaptırdık da bayağı sakin durdu. Sizinki? İsmi ne?
Valla Çınar ilk defa iğne vurulacak bakalım.
İlk defa iğne vuracak.
Evet.
Adı neydi?
Çınar.
Çınar. Çınar. Çınar.
Çınar'ın geçmişi çok ilginç.
Çınar özel bir kedi.
Evet.
Enteresan bir geçmişi var.
Çınar çok ilginç bir kedi.
Oh, Çınar gibi.
Çınar'ın şöyle bir durumu var. Çok küçükken Çınar bir rahatsızlık geçirmiş.
Evet.
Daha doğrusu kedi gençlik hastalığı dediğimiz rahatsızlığı geçirmiş. Gözünde buna bağlı olarak bir enfeksiyon oluşmuş ve bu göz tedavi edildikten sonra gözün alınma operasyonu yapıldı. Çınar'ın bir gözü görmüyor.
Evet.
Baybars Bey bunu sahiplendi. Çınar'a aile oldu. Kendisi zaten sokak hayvanlarıyla alakalı beslemeye de gidiyor.
Evet.
Orman çocuklarına. Çınar'ın iç parazitleri ve her şey yapıldıktan sonra sağlık kontrolleri de yapıldı. Geçen hafta iç parazitini de yaptık. Ve Çınar'ın aşılarına başlıyoruz şimdi. İlk önce karma aşısıyla başlayacağız Çınar'ın.
Ne kadarlık Çınar?
Çınar yaklaşık olarak 1
1 yaşında şu an.
1 yaşında.
yaşına gelmedi.
Gelmedi.
Ama bu dönem içerisinde yaklaşık 6-7 ay kadar bir tedavi gördüğü için aşıları biraz gecikti.
Aha.
10. haftada başlaması gereken aşıları gecikti. Çünkü Çınar'ın gözü çok problemliydi.
Hı hı. Siz nasıl sahiplendiniz?
Ben Hagder aracılığıyla ilanlardan sahiplendirdim.
Ha. Gördünüz.
Evet.
Yani ama Çınar da Çınar gibi duruyor maşallah.
Genelde
Ve ilk aşısı.
Evet.
Evet, Çınar'ın ilk aşısı.
Hadi.
Ve gayet sakin durdu Çınar.
Maşallah.
Evet.
Maşallah Çınar'cığımıza.
Evin en yaramaz olmasına rağmen burada oturuyor.
Sizin kaç tane var evde?
Evde iki kedim bir tane köpeğim var.
Nasıl anlaşabiliyorlar mı?
Çınar'la köpeğim beraber büyüdüler.
Hı.
Çınar 3 aylıkken köpeğim 2 aylıkken tanıştılar. Beraber büyüdüler. Bu süreçte hiç sorun yaşamadım ben.
Çok da sakin duruyor. Evet.
Çınar çok akıllı.
Beraber oyun oynuyorlar.
Çok. Ne güzel. Çok da meraklı çıkacak bıraksan.
Evet.
Box'tan pek hoşlanmıyor.
<laughs> Hiçbir sevmiyor.
Hiçbiri hoşlanmıyor.
Yok, diğer kedim, beyaz kedim box'ı görünce kendi girdi şimdi.
Ha.
Öyle mi? Çınar'ın 21 gün sonra karma aşısı tekrarlanacak.
Tamam.
Evet.
Ben alayım.
Sevgili Çınar'cığım, hoşça kal.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Hop.
Sizi düşünen birileri olmasını, daha çok sevilmeyi, daha güvende olmayı ister miydiniz? Hangi canlı istemez ki? En çok da onlar. Sessiz Dostlar. Sessiz Dostlar, veteriner hekim Elif Köse'nin sunumuyla Sessiz Dostlar.